Evet, şimdi resimlerimiz, filterlarımıza devam edelim. Blur efekti. Mesela bir resmi flulaştırma, bir yerden mesela iki tane resim var. Arka planı biraz blurlaştırmak isteyebilirsiniz. Blur efektini kullanabilirsiniz. Ama blur'a tıkladığınız zaman çok az bir blur eklediği için çok fazla efekt göremeyebilirsiniz. Yani efekti etkisini göremeyebilirsiniz. Blur, buna da blur more dediğiniz zaman da aynı şekilde göremeyebilirsiniz. Ama Gaussian Blur'a geldiğiniz zaman, yani onlar az bir şey ekliyor. Gaussian Blur da burada açıya göre blur efektini artırıp azaltabiliyor. Bakın blur'da ne yapıyor? Bulanıklaştırılıyor. Yani aslında o, şu mesela kamera efekti, bokeh efekti dediğimiz bir efekt var. İşte arka planı flulaştır, ön taraftaki objeyi fokuslaştır dediğimiz bir efekt var. Bu efekt bunda uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Yani sanki öndeki objeyi daha iyi anlayabilmenizi, daha iyi algılayabilmenizi sağlayan bir efekt oluşturabiliriz. Bunu daha iyi anlayabilmek için şöyle yapalım. Bir tane insan indirelim. İnsan resmi indirelim. People. İnsan green box diyelim. Green box dediğimiz zaman biraz büyük çaplı bir dosya. Bu iyi mi acaba? Bir bakalım. Yeterli ölçüde mi? Evet, yeterli ölçüde. Hemen geliyorum, bunu alıyorum. Atıyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Bunu alalım. İkinci sekmeye atalım. Sonra bunu nasıl kesecektik? Elimize alıyorduk şu aracımızı. Şurayı da alıyorduk. Şurayı da alıyorduk şöyle. Sonra select and mask diyorduk. Sonra on layer. Şurayı da alalım. Evet. Şurayı da şöyle keselim. Pardon, yanlış aracı aldım. Şu araç olacak. Şu. Biraz fırçamı azaltmam gerekiyor. Çok alıyor çünkü. Evet. Evet. Şuradaki kesimlerimizi de şöyle düzeltelim. Smoothluğunu biraz artırıyorum. Filter'ını, yumuşaklığını artırıyorum. Kontrastını şöyle yapıyorum. Shift Edge'den de şöyle biraz hafif kesiyorum. Filter'ı biraz azaltıyorum. Kontrastı biraz artırıyorum. Shift Edge'i biraz daha yiyorum. Evet. İyi oldu gibi. Output Settings'e gelelim. Select and Mask. New Layer Mask diyelim.
Şimdi bunu aldık. Şuraya getirdik. Doğa manzaramızın önüne attık. Tabi mevcut resmimize nispeten biraz küçük bir resim olmuş ama sorun değil. Şöyle bir resim. Şimdi burada doğa manzarasındaki bu ablamızın arka plan ablamıza bir fokus yaptığımızı, kamerayla fokus yaptığımızı düşünelim. Ve arka planı blur yapmamız gerekiyor. Box blur'a getiriyorum. Bakın mesela. Sanki kamera ön taraftaki objeye yoğunlaşmış, değil mi? Bu şekilde efekt uygulayabiliriz.
Aynen.
Bunun tabi daha farklı metodolojide olanları var mesela. Lens blur olabilmesi için bunun rasterize layer yapıyorum. Lens blur olabilmesi. Lens blur'a getiriyorum. Bakın burada hexagon, pentagon, square dediğimiz aslında bu biraz da lensle, yani kamera lensiyle alakalı radius verme işlemini uyguluyor. Burada çok daha farklı bir matematik uyguluyor. Belki fark edemeyeceğimiz ama daha çok şey yapabileceğimiz, nedir onun adı? Daha gerçekçi, daha realistik bir blur efektini burada uyguladığını görüyoruz. Şunu da rasterize layer yapalım bir saniye. Convert Smart Objects, Rasterize Layer. Şu şekilde. Doğa resmimize, yani filtrelerde bazı filtreler çalışmıyorsa mutlaka bunun işte raster şey smart obje olmasından kaynaklı olabilir. Ondan dolayı mevcut layer'ı smart obje'den çıkartmamız gerekiyor. Blur işlemleri bu şekilde. Burada blur'un bir sürü efektleri var. Yani bunları siz kendiniz, hani blur deyince artık bulanıklaştık olduğunu görebilirsiniz. Birçok blur efekti var. İşte araba böyle hızlı hızlı gidiyormuş gibi efektler verilebiliyor veya işte atıyorum yuvarlak blur efekti falan verilebiliyor. Spin blur falan gibi. O blur'lara buradan bakabilirsiniz. Distort dediğimiz şeye bakalım. Burada sesim geliyor mu bu arada?